Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Rise of Kingdoms oynuyorum. Tabii ki de dediğim gibi Rise of Kingdoms oynuyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi barbarlar yine çıkmış. Ne haber kanka diyorlar. Neyse biz şehrimize gidelim. Evet arkadaşlar, en son 12.000 güç falandım sanırım. Ben tabii ki de geçtim birazcık yani. Geçinmeye başladım. Burada bir ablamız vardı. Bir sürü şey satan. Bunu boş veriyoruz bugünlük. Bunun yerine arkadaşlar belediye binamızı başlatmıştım ben. Tabii de 1 saat, 7 saatlik bir işlem bu. O yüzden birazcık bekleyeceğiz. Tabii ki de 0 elmasım var. Kullanmak zorunda kaldım. Evet, birlikler kuruluyor yine. Birlik girelim. Oo, arkadaşlar XTVM Osmanlı Türkleri 1 milyon güce ulaşmışız. Evet, bakın burada yardım edelim herkese. Kendime de yardım ettim boşver. Rütbe 3'te kimse yok. 0 2 rütbeli kimse yok. Bu ne? Rütbe 4 subaymış. Evet, 17.000 güçte biz buradayız. Gördüğünüz gibi. Ayarlara boş verin. Evet arkadaşlar şimdi ne yapalım? Birazcık yer yağmalayalım. Daha bugün arkadaşlar şey düşünüyorum. Şehir ışınlamayı kullanacağım. Evet. Şurada. Şuralarına şöyle. Lan amma da yer var ya. Işınlayabiliyoruz buraya. Işınla kendi. Bu çocuğa biraz uzak olacak ama taşım ve şeyim falan yok. Şu anlık arkadaşlar odun tek ihtiyacımızı odunlarımı almak için gidiyorum yola. Gönderelim.
Το κάλος εστί των πολλών όπλων μοι.
Ölmedi.
Ω Άνουβη, παραδίδω μισή την εμήν ψυχή μη κρίνειν.
<laughs> Arkadaşlar bak görüyorsunuz mu? Kraliçeyi şeyde taşıyorlar. Tahta taşıyorlar. Hayır, dokuzlular saldırmayın. Ha, saldırıyorlar sandım. Benim desteği toplama şeyimi arttı. Evet arkadaşlar şurada web sıfırda bir şeyler var diyor ama. Al. Ne değişti acaba hayal? Bilmiyorum. Acaba oturum açtım mı lan? <laughs> Neyse boş verin.
Toplamaya birini göndererek.
On the battlefield, my lance is my life.
Ha tamam o zaman. Geri çağıralım.
Ω Άνουβι, παραδίδωμι σοι την εμήν ψυχή μικρύνην.
Bir saldırırsanız sizi döverim. Tamam. Diyen bir adam daha 7. seviye barbarları yenemezken 9. seviye barbarları yenecek değil mi? <laughs> Neyse boşver. Şimdiciğime bilmiyorduk. Abi bayağı gücüm varmış.
Το κάλος εστί των πολλών όπλων μοι.
Birazcık düşüreyim şunları.
Ω Άνουβι, παραδίδωμι σοι την εμήν ψυχή μικρύνην.
Buraya da topla.
On the battlefield, my lance is my...
Yok kadar. İntikal etmiş. Aynen.
I'm always ready. <laughs>
Şimdi daha fazla şey gönderebiliyorum ya. Okey. Bir saniye. Ama yok, bu atlı askerle mi gidiyormuş? Bu daha iyi bence. Bunlar da buraya şehir toplasın. Yani şu an durum iyi gibi. Girelim. Ben birazcık adam eğitek. Mesajlara boş ver. Adamları eğitmek iyidir ya. En azından şeylerimi şundan da eğitelim. Şurada da var. Aman. Kuşatma atölyesi eğitim. Başka ne eğitebiliyorum? Eğitemiyorum. Yapılar yapalım mı? Dekorasyon yapmıyorum. Demirci varmış. Kitle açmak için böyle. Oha. Keşif kampı. Kışla okçuluk alanı. Ahır. Bildirim panosu. Ay şaka yapıyoruz. Demirci kalmıştı. Ben şunu kullanacağım. Kas. İlk yükleme paketleri. Vay şaka yapıyorsun ya. Gerçekten arkadaşlar yani bu kadar pahalı almayın. Mesela ben param yok, oyun param şu anlık sıfır. Yani bunları alamıyoruz ya. Biraz ucuz yapın, ölüyor musunuz? Tamam, para kazanmak gerekiyor zaten, oyuna bak. Oyun deli gibi oynanıyor. Neyse.
Hala şey yapıyoruz. Boş. İyi de geliyor.
I'm always ready.
Ω Άνουβη, παραδίδομι σοι την εμήν ψυχή μικρύνην.
Lan yol bitti bu hala. Kridi karavati. Bir şeyler bir şeyler. Boş ver. Al. Al. Ye. Abi bir şey geldi aklıma. Seviyeyi aha. Alabiliyorum sanki. 6 saat var. <laughs> Bir ay sonra. Hala 6 saat var. 300 savaşçı daha iyi 300 abi. Arkadaşlar bu arada 17.000 güce ulaştım. Şu ismimizi bir değiştirek ya. Vali. P. Ya. Ya. Allah Allah. Arkadaşlar bakın imparatorluğumuz.
För Oden.
Arkadaşlar Çin var.
兵无常势，水 无常形。
Kıta savunma seviyesi falan. Japon.
싸 움은 이기고 공이 많은 만족하고 이만.
Bu oyunda arkadaşlar en iyi seviye Vikinglerle Roma'yı
För Oden.
Iam in manibus meis est Africa.
gösteriyorlar. Bunu öyle sevelim. Piyade savunması 5. Osmanlı.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
İyi, okçu sağlığı %5, intikal, kıta intikal hızı %5 ve etkin beceri hasarı %5. Birinci Osman. Değiştirek abi. Evet. Abi sorun ne? 10.000 elmas istiyormuş. Pi. Arkadaşlar bazı adamlar görüyorum böyle adam gelmiş 5 milyon güç, 7 milyon güç. Bir bakıyor, aha bu ne lan böyle. Adam herhalde 5 yıldır oynuyor.
Bu ne işe yarıyor? Rock grubu. Merhaba vali. Kralına katılan valilerden gelen geri bildirimleri Kayıp Krallık bazı oynanış özelliklerini oyuncudan etmediği ileri sürdü. Bunun sonucu biz de Kayıp Krallık belirli unsurlarını geliştirmeyi planlıyoruz. Bu değişiklikler Mart ayında devreye girecek ve şunları içerecek. Yeni fetih sezonu etkinliği, Kau Karuak sınavının zorluk dereceleri, Kayıp Krallık, aman boşver okumayın. Ben size şöyle durayım. Siz ekran görüntüsü alın okuyun. Bak şuraları da var. Aldınız mı? Okey hadi bak. Hiç okuyamayız şu an arkadaşlar. Bir saat böyle. Abi şeyler. Bir şey bir şey bir. Şunları al. Abi bakın. Abi. Valla bu oyun şaka sanırım. 500 tane de elmasım olacak. 200 tane de elmasım olacak. 700 elmasım olacak ve ben bunları alamıyorum. Tek sebep şu abi. Neyse artık yarın uyandığımda <gasps> her şeyi alabiliyorum falan yapacağım herhalde. He, fotoğraf ekleyin diyor. Ben de büyük bir şey sandım. Benim için en havalı bu. Tata. Türünün tek örneği tamamlandı. Bunu da alabiliyorum. Bunu da alabiliyorum. Bunu da alabiliyorum. Tamam. Yönetim binası A. Abi oyun bitti artık. Bir de elmas. Aa, elmas gelmiş bana. Boş ver. Hemen ver. Alsam mı? Almasam mı? Almayayım. Bir saat. Şimdi bir saat böyle. Yok alayım ya. Ya da almayayım. Yok kesin kesin alayım. Yok ya da almayayım. Yok alayım alayım. Ay yok almıyorum be boş. <laughs> Olur ya böyle. Abi baksanıza şu. Hele şu. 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 Ay ben şunu sevmem ya. Kim sever ki? Ha, bunu da sevmem. Kötüymüş, iğrenç bir oldu. Bak bu güzel. Mesela bu güzel. Bu çok güzel. E işte. Güzel. Yani. Güzel. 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 <laughs> Boş ver burayı geçin abi.
Ben sizi hızlandırayım. O bu arada. Harbi ya. Bu ne adamım ya? Evet, gücümüz 1 milyon arttı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen boş ver al. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gücümüz. Evet arkadaşlar, gücümüze bakın. Ama de olmadı. Abi bu koçbaşı bayağı işlerimizi görecek sanırım. Mermi fazla. Ya o kadar da beklemeyeceğim. Koçbaşı eğitim tamamlandı. 1 milyar tane görev yaptım hemen.
As you can see, our city is not a small town anymore.
Vali şehrimiz daha dün küçük küçük bir nehrin ne kadar hızlı büyüdüğünü görüyor musun?
It is growing rapidly.
Binaları yüksek ve kırmızı sokakları adeta ferah refah saçar. Aslında bakacak olursan duvarların içi gitgide kalabalıklaşmaya başlıyor. Belki birkaç ağacı geri dönüştürerek biraz yer açabilirsin.
However, the inner city is becoming crowded.
Geri dönüşen ağaçlar süreliğine ambarında saklanır.
Maybe we need to clear some trees.
Belediye binan 7. seviyeye eriştikten sonra dilediğin zaman şehir editörünü kullanarak onları tekrar dikebilirsin. Bak. Kesinlikle kullanmam, merak etme. Abi yetenek veremiyorum. Böyle bir sorun da var biliyor musun kanka? Becerilerimde bir sorun. Ha, yükseltebiliyoruz. Tam ben o videoyu düşünüyorum. Aa, şu geldi lan ya. Vay. Adamım yakıyorum be. Şu geldik. Bura. Bu işlem için 50.000 gıda kullanacak ve 50.000 gıda verecek. Toplam kaynak miktarı ambarın kurmak aşacak. Fazla kaynakla sağlayan sunmak yolunda devam. Abi ambar ambar ambar. Yükseltmem gerekiyormuş. Yükselt dedi ambarı. Ben yükselteceğim ambarı.
Böyle hiç sevmiyorum. Veremiyorum. Boşver. Yağmalanırsa yağmalanacak, yapacak bir şey yok. Kim yağmalı, niye yağmalasın ki beni? Beni sever. Ne kadar da burunlarını kanattıysam. Sever mi onlar gibi? Direkt arkasına koyuyorlar böyle.
Your management capability is a key guarantee for the development of our civilization.
Denetim becerinin gelişmiş bağlı.
And we all believe that you will lead us to a siege workshop is now available in the building list.
Keşke Sekmen tövbesi bir hangisisi?
We should manufacture some siege units to help our resource gathering.
Burada yardımcı olması Boşver. Bakın yerimden oynamıyorum. Oturduğum yerden görev yapıyorum. Sadece elimle arkadaşlar tuşa basıyorum ben şu an. Hiçbir şey yapmıyorum. Tek tuşa basıyorum böyle tek tek. Ha bak burada bitti ama. Neyse. O 450. 20.000 güç. <laughs> Bura bir wow. Yükseltebiliyor mu bunu bana? Hızlandırdı. Wow. Abi ben 4 saatlik hızlandırmayı 8 saatmiş. Alamıyorum ben. Dur ben. Şunu hızlandır. O anlamda demedim ben. Püh. Öyle. Evet. Eminim. Di va va va. Ambarım taşmayacak. Va va va. Çok büyük bir şey. Ögeler, ögeler, bögeler. Mük. Mük abi diyor. Bakın hiç taşmıyor ambarım biliyor musunuz şu an? Diğer üç. Kum. Oha. Ne oluyor? Abi biri bana saldırıyor sandım. Valla korkuttu ha. Ruhum gitti. Boşver sonra alırım. Abi. Aç bir.
Yes. Yes. Aa. İyi. Güzel. Hızlandırma gibi bir şey yakalanıyor. Yani. Sonuncudan aferin. Mangalcı oyan. Yüce şey. 2 saat kaldı. Acemi göçü. Boş ver. Tamam. Okey. Okey. Hiçbirini de kullanamıyoruz. Heh. Gün %30 muydu? Ticket on değil. Üyeler. Evet arkadaşlar, nereye kadar baktık? Şunları satabiliyorduk. Heykellere be. Ultra mega ultra heykeller gelmiş arkadaşlar bize. Aa, birinci Osman heykeli. Neyse evet arkadaşlar bakalım. Neyse ya. Bir şeyler var. Neyse ya. Tamam. Okey. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.